Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyoruz?
Ay kum.
Evet, ay kumu yapıyoruz. Ay kumu için bir tane kaba 3 su bardağı un koyuyoruz. 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı bebe yağı, 1 tatlı kaşığı tarçın. Şimdi irmiğimizi dökelim bakalım. Evet, hepsini dökelim şöyle. Evet. Tarçınımızı dökelim. Al bakalım. Evet. Bir de bebe yağını dökelim. Şimdi bebe yağı yerine yarım su bardağı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yoğuralım. Hadi bakalım.
Yoğur.
Sen de yoğur. Evet. Evet, biraz böyle yoğurduktan sonra ay kumumuz hazır. Evet, ay kumumuzu oynayabileceğiniz bir kaba böyle boşaltıyoruz.
Oyuncaklarınızı bunun içine koyabilirsiniz.
Evet, çok güzel bir etkinlik. Hadi bakalım sizler de yapın.